Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Milas'tan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Baltalıkapı Restoran ve Kafe'den seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Özge Canlıoğlu hanımefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletmede verilen hizmetler, sektör olan katkıları ve tercih edilme sebepleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Özge Hanım, nasılsınız?
Merhaba, İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğunluğun içerisinde bize zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi de bizlerle paylaşıyorsunuz. Teşekkür ederiz. Şimdi Özge Hanım, Baltalıkapı Restoran ve Kafede verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimizi sizi biraz daha yakından tanıtalım. Özge Canlıoğlu kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben 4 yıldır bu sektörün içindeyim. Aslen Orduluyum ve
Aynı zamanda eğitim almaktasınız, öğrencisiniz şu an.
evet öğrenciyim. 9 Eylül'de işletme okuyorum.
Ve 4 yıldır da İzmir'de zannediyorum ciddi anlamda Türkiye çapında bir markada da bu hizmeti verirken şimdi içinde bulunduğumuz Milas'taki işletmeyi iş ortağınız Sayın Okan'la
Evet, Okan Çoban.
birlikte başlattınız.
Hı hı.
2017 başlayış tarihi, çok kısa bir zaman ama çok kısa zamanda da herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği en iyi işletmelerden birisiniz.
Evet, evet.
Şimdi biraz konumdan söz edelim değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alandır burası?
Yaklaşık 350 metrekarelik bir alan, iki katlı dubleks bir yapı ile
Yaklaşık 100 metrede bahçeden oluşmakta.
evet,
Taş duvarlar arasında yine taş bir yapı, iki katlı bir dubleks yapımız var. Ve bahçede ve kapalı alanda gelen misafirlerinize hizmet veriyorsunuz.
evet.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açalım isterseniz. Gelen konuklar sizden ne tür hizmetler almakta, onlara neler sunuyorsunuz efendim?
Hı, sıcak ve soğuk içecekler ve genellikle yöresel yemek ağırlıklı yemeklerimiz var. Genellikle et ve tavuk yemekleri. Hı,
Ve olmazsa olmaz sabah kahvaltıları.
evet, kahvaltılarımız var.
Bunlardan bir söz edelim isterseniz. Özellikle sabah kahvaltılarıyla güne başlayan değerli misafirleriniz gün içerisinde sizden tava yemekleriyle de hizmet almakta.
Evet.
Biraz açalım. Onlara örneğin hangi tür yemekleri sunmaktayız?
Saç kavurma, köy sos tavuk, kremalı mantar tavuk, tavuk sote. Bunların hepsini sacda yapıyoruz ve hepsi gerçekten lezzetli.
Son derece lezzetli ürünler. Yine gün içerisinde sıcak ve soğuk içeceklerimizle de gelen konuklarımızı burada ağırlıyoruz.
Evet.
Şimdi özellikle alandan bahsettik. 350 metrekare bir alan dedik ve bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
Aşağı yukarı 100 kişiyi ağırlayabilecek kapasitemiz var.
100 kişi oldukça ciddi bir sayı.
Evet.
100 kişiye aynı anda hizmet verebilmek için uzman bir de kadroya ihtiyaç var. Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı.
Bizle birlikte çalışan 4 kişi var ama bu kadroyu hani kişi yoğunluğuna göre arttırabiliyoruz veya azaltabiliyoruz.
Taleplerin yoğun olması durumunda kadroyu geliştirebiliyorsunuz.
Evet.
Zaten dördü de uzun yıllar bu sektörde hizmet veren profesyonel bir kadro.
Bu da zaman zaman yetebilir diye düşünüyorum gelen konuklarımıza. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Milas'tan ve sektörünün en iyisi Baltalıkapı Kafe ve Restorant'tan seslenmiş söylemiştik. Bölgeye gelindiğinde mutlak görülmesi gereken gözde bir işletme olarak biz de size burayı tavsiye ediyoruz. Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, profesyonel çalışan kadrosu, mekanı, dizaynı, titizliği ve temizliğiyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi, ürün yelpazesi ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadı. Sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Milas'tan ve sektörünün en iyisi Baltalıkapı Kafe ve Restorant'tan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez yoluna bırakıyoruz efendim.